Hafta başından Kripto Trend programından herkese merhabalar. Haftayı değerlendireceğiz ve Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü de değerlendireceğiz. Programımız başlıyor. Evet Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşen'im, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hafta sonunu geride bıraktık. Geçen haftayı değerlendireceğiz. Öncelikle Cuma günü gelen bir istihdam verisi vardı. Ve bu rakamlarla birlikte de bu rakamların gelmesiyle birlikte işsizlik oranının aslında beklentinin daha da yukarısında olduğunu gördük.
Evet.
Fakat tüm piyasalar bunu olumlu algıladı ve yukarıya doğru bir hareket başladı piyasalarda. İlk önce biraz bunu konuşalım. Yani bu kötü verinin, uzun zamandır kötü verinin piyasalarda iyi algılanmasını konuşalım.
Hı hı.
Sonrasında da önümüzdeki hafta, yani bugün artık pazartesi günü, geçmiş haftayı da değerlendirerek bu haftada neler bekliyoruz, beklentin hangi yönde olacak, bunları konuşalım.
Tabii konuşalım. Dediğiniz gibi Cuma günü tarım dışı istihdam rakamları ABD'de açıklandı. Tarım dışı ile birlikte işsizlik de açıklanıyor. Yani eş zamanlı açıklanan iki veri bunlar.
Evet.
Beklentiden de oldukça güçlü geldi aslında tarım dışı istihdam. Biz ne zaman tarım dışı istihdam rakamının güçlü geldiğini görsek, yani 200 bin istihdam artışına karşılık, beklentiye karşılık 260 açıklandı. Yani ciddi bir sapma aslında. %30'luk bir yukarı doğru sapma mevcut. Piyasaların ilk başta normalde bunu olumsuz olarak algılamasını beklerdik. Ancak ondan sonra gelen işsizlik rakamı da 3,6 beklentiye karşılık 3,7 geldi. Şimdi bu nasıl olabilir diye algılıyor olabiliriz. Çünkü hani Beklenenden daha çok kişi iş bulmuş ancak işsizlik oranı niye artmış gibi insanların kafasında soru işareti olabilir.
Evet.
O işsizlik oranının işte muhasebesine karıştırmaktan geliyor olabilir. Çünkü işsizlik oranı dediğimiz şey işsizlerin sayısının iş gücüne oranı. İş gücü dediğimiz şey de çalışan nüfusu artı işsizler demek. Yani o matematiksel kavramı iyi algılamak lazım. Demek ki şöyle olmuş. Yani iş bulanların sayısı artmış olsa bile demek ki istihdama girenlerin sayısı artmış olsa bile demek ki toplam açık iş sayısında çok fazla bir artış var ki o ikisini karşılayamamış ve 60 bin ekstradan istihdam edilen sayısına karşın demek ki daha fazla sayıda iş gücünde artış var ki işsizlik oranı artmış. Bunu böyle algılayabiliriz. Piyasanın reaksiyonu neden olumlu oldu? Ondan bahsedelim. Dediğim gibi işsizlik verisine odaklı. Zaten piyasa uzun zamandır kötü veriden daha çok iyi veriyi alıp onu benimseme ve ona göre hareket etme peşinde.
Evet.
Yani iyi veriyi satın alma peşinde koştuğunu görüyoruz.
Kötü veriler belki de FED tarafını biraz olsun yavaşlatır umudu var sanırım piyasalarda, değil mi?
Heh, aynen öyle. Ben de oraya bağlayacaktım zaten. Gelen bu güçlü veriler, yani kötü veriler, Fed'in faiz artış döngüsünü yavaşlatacağı beklentisi oluşturduğu için piyasaya pozitif etki ediyor. Yani bu yani uzun zamandır bunu görüyoruz hatta. Hani enflasyon rakamlarında görüyoruz. Yine tarımsal istihdam rakamlarında, işsizlik rakamlarında da görüyoruz.
Evet.
Son dönemde hep böyle kötü veri iyi piyasa, iyi veri kötü piyasa şeklinde fiyatlamamızı sürdürüyoruz.
Peki Aralık ayında bir frene basma beklentisi içerisinde misin?
Cuma günü de böyle oldu.
Aralığa da az kaldı aslında.
Fren değil, hız azaltma.
Evet.
Hani fren değil, hani durdurmak olarak algılıyorsunuz değil.
Hayır, en azından o gazı birazcık kesmek, yani 75 baz puan ardı ardına gelen verilerin ardından 50 baz puanı artık konuşabilir miyiz?
Ha, tabii tabii, evet aynen.
Bunun da piyasalara yansımaları neler olur?
Konuşabiliriz. Zaten Fed Başkanı Powell da çarşamba günü onu söyledi. Yani piyasaya yönlendirme, söz yönlendirmede bulundu. Faiz artışların hızının azaltmak makul olacaktır, doğru olacaktır. O zamana yakınız dedi. Yani bu da büyük ihtimalle bir sonraki toplantıda 75 değil de 50 yapacaklarını gösteriyor.
Evet.
Çünkü dördüncü çeyrekle alakalı pek veriler iyi gelmiyor ABD tarafında. Büyümeyle alakalı veriler özellikle pek iyi karşılanmıyor. Öncü veriler iyi gelmiyor. Bu yüzden faiz artış döngüsünün sonuna yaklaştığımızda görüyoruz. Ve artışın hızında da biraz ayağımızı gazdan çekeceğiz. Kendisi dedi zaten. Cuma günü diğer Fed başkanları da işte Chicago Fed Başkanı, St. Louis Fed Başkanı gibi, Richmond Fed Başkanı gibi böyle başkan yardımcıları diyeyim daha doğrusu açıklamaları oldu. Biz evet Fed'in yavaş yavaş ayağını gazdan çekeceğini, faizi arttırım hızını 75 değil 50'ye veya 25'e düşürülebilmesinin mantıklı olacağı değerlendirildi. Piyasa bunlardan pozitif nemalandı diyeyim daha doğrusu. Altında yine %3, Bitcoin'de yine 21 binin üstüne fiyatlama gördük. Eksilerden ABD piyasaları artılara geçişini gördük. Artı 1-2 kapandı Cuma günü.
Bu yeni hafta bu şekilde kapandı geçen hafta. Hafta sonu kripto para piyasası bunu olumlu görüşü devam ettirdi. Olumlu fiyatlamayı devam ettirdi. 21.500'e kadar da yükseldik. Birazdan ona da geleceğiz.
Evet, kripto piyasası Nasdaq'tan ve diğer borsalardan artık pozitif ayrışmaya başladı mı? Yoksa yine korelasyonu ufak ufak yakalamaya mı başladı? Çünkü bir dönem, evet.
Makasta açılma görüyoruz biz. Makasta son dönemde, son 1-2 aylık dönemde hatta tabii özellikle geçtiğimiz haftaya da kıyasla, çünkü ben bakıyorum her ne kadar Cuma günü olumlu kapansa da haftanın geneli S&P ve Nasdaq için olumsuz. Kırmızı kapattılar yani. Kripto para piyasası ve Bitcoin özelinde ise genellikle hani altcoin'ler özelinde hatta daha doğrusu oldukça yeşil bir hava hakimdi.
Evet.
Yani bu pozitif anlamda kriptonun ayrıştığını gösteriyor son dönemde. S&P ve Nasdaq'a kıyasla, o yüzden dediğiniz gibi söyleyebiliriz. Bu hafta özelinde ise doların gücünün hissedildiği bir haftaya başladık aslında. Dolar endeksi Cuma günü bu rakamlarla ciddi şekilde düşmüştü. 110'a kadar düşmüştü. Burada yine bir 111'e haftanın ilk gününde bir tırmanma var. Çin'den Covid ile alakalı sıkı tedbirlerden dolayı onun etkilediği bir yine olumsuz fiyatlama var. Bu da vadeli işlemlere şu an bakıyorum Amerika'da hemen hemen 0.5 kadar eksilerde. Kripto para piyasasında da bir miktar hissediliyor bu düşüş. Nispeten çok az hafta güçlü alımların sonrasında düşük satışlarla başladık haftaya. Perşembe günü enflasyona odaklandık bu hafta. ABD'de enflasyon gelecek.
Evet.
8.2 son açıklanan veri. Beklenti 8'e gevşemesi yönünde enflasyonu, yani 0.2 puan azalması yönünde. Bununla alakalı benim biraz endişem var açıkçası. Çünkü beklenti üzeri gelebilir, öyle görüyorum.
Beklenti üzeri gelebilir mi?
Çünkü istihdam rakamlarında da bir de bazı öncü fiyat artışlarında da bunu görüyoruz. Hani konutta fiyatlarda düşüş var konut piyasasında. Ancak enerji fiyatları burada yine Brent petrol, Amerikan ham petrol 90 dolarların üzerine çıktı. Bu olumsuz etkiliyor. Ek olarak barınma hizmetlerinde, kimyevi sektörlerde de bir fiyat artışı söz konusu. Bir de bu sonbahara girince genelde bazı sektörlerde hareketlenme oluyor, eğitim gibi. Oralarda da bir eğitim harcamalarında da bir artış var. Beklentiden sapabilir diye düşünüyorum. Emin değilim ancak yani böyle bir risk benim açımdan daha ağır basıyor gibi duruyor. Perşembe günü onu takip edeceğiz ve piyasada ona göre şekillenecek.
Evet, Perşembe günü önemli bir veri gelecek aslında, enflasyon verisi tüm piyasaları da etkileyecek gibi gözüküyor.
Evet.
Şimdi hemen yönetmenimden şöyle son kripto piyasasındaki fiyatlamaları bir alalım ekrana. Çünkü hafta sonu senin de dediğin gibi Alper, 21.500 dolar seviyelerine kadar tırmanan bir Bitcoin vardı. Genel tabloya baktığımız zaman kırmızı bir görünüm var. Fakat hafta sonu gerçekten yukarıya yönlü bir dönüş olduğu için fiyatlamalarda şu anda hala hazırda 20.700 dolar seviyesinde Bitcoin, 1.500 dolar seviyesinde Ethereum, Ve birazdan da seninle konuşacağız. Chiliz, Fantom gibi altcoin'lerde de gerçekten bir hareketlilik oldu.
Evet.
Bir FTT tarafında bir geri çekilme yaşandı. Hem altcoin'leri değerlendirelim hem Bitcoin tarafındaki dominansı da bir bakalım. Şöyle bir genel kripto piyasasını ele alalım Alper.
Tabii ele alalım. Cuma günkü olumlu fiyatlamadan bahsettik. Kripto para piyasası yani Bitcoin özelinde bunu cumartesi gününe de taşıdı. Biz cumartesi günü güzel yükselişler gördük kripto para piyasasında. 21.400, 21.500'ü zorlayan bir kripto özelinde bir dönem gördük. Ancak pazar sabahı itibariyle bir takım olumsuz haberler gezdi piyasada yani. Yine dünyanın en büyük borsaları özelinde oldu bu. Yani biliyorsunuz Binance'in CEO'su CZ bir açıklama yayını, bir tweet attı.
Evet.
Elimizdeki FTT tokenların tamamını satacağız şeklinde. Bir piyasa bunu algılamaya çalıştı neden diye.
Orada bir endişe yarattı.
Evet, Alameda Research diye bir araştırma şirketi var. Sahibi yine Amerikalı büyük bir borsa olan FTX'in CEO'su. Bunu Research'ün sahibi bilanço açıkladı ve aktif değerlerinin fiyatlamalarının ve hiç olumlu olmadığı, yani nakit varlıklarının dolar anlamında çok düşük olduğu, yani yaklaşık 100 milyar dolar değerinde nakitleri var. Ancak borçları 8 milyar dolar kadar. Bu borçları finanse etmenin yolda bilançosunda çok büyük miktarda FTT barındırıyor. Bu da ciddi bir risk. Yani sizin kriptoyu çok büyük miktarda borç ödeme aracı olarak tutmanız, yani %90-95 kadar tutmanız bir risk oluşturdu. Risk olarak algılandı ve piyasada yatırımcılar tarafından bu olumsuz algılandı. 21.500'den dönmemizin ana nedeni bu. Yani pazar günü bir tık piyasanın gerilemesi bu yüzden ve bugüne de biraz yansımış gözüküyor. Teknik anlamda da inceleyelim isterseniz ve öyle ben anlatmaya devam edeyim.
Evet.
Şu anda ben piyasayı ekranı da açtım, yansıttım. Şu anda kriptoyu Bitcoin üzerinde yansıtıyorum. 21.400, 21.500'e kadar gelmiştik bakın cumartesi günü. Bu Fibonacci 0.5 direncine de denk geliyor aynı zamanda. Bu haberler yayınlandı burada. Dediğim, saydığım iki büyük kripto para borsasının Twitter üzerindeki atışması ve FTT tokenlarının satışı yönünde haberlerden dolayı biz bir miktar geri çekilme gördük. Şu anda ama fiyatlama hala olumlu. Çünkü biz 20.500'ün üzerindeki her fiyatlamada olumlu seyredeceğimiz aşikar. Bu hafta sonu olan olayın çok zaten uzun süreceğini ben düşünmüyorum. Kısa vadeli bir baskı yaratacaktır piyasada. Onun haricinde genel makro verilerden destek bulmaya devam edecektir diye düşünüyorum. 20.500 burada eski direnci yeni destek seviyesine çevirmiş gözüküyoruz. Bunun devamlılığı önemli, kalıcılığı önemli. Bunun üzerinde günlük kapanış yapmamız bu seviyenin önemli. Yukarıda 21.500 yine bu seviyeyi artık aşmamız lazım. Fibonacci 0.5 seviyesine denk gelen seviye ilk direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi aşağıda da 20.500 bandı destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. 1-2 hafta önceye kadar 18.000-19.000 bandından ilk önce 19-20 aralığına, ardındansa 20-21 aralığına yukarı doğru bir trend oluşturduğunu görüyoruz Bitcoin'in. Ethereum'a hızlıca bir göz atayım isterseniz.
Burada son dönemde Bitcoin'den de olumlu şekilde ayrışan bir Ethereum var biliyorsunuz. 1300'lerden hızlıca 1600'lere gitmiştik. Burada özellikle Fibonacci 0.618'e denk gelen seviye olan 1600'lü seviyeler aynı zamanda uzun vadeli düşüş trendinde hemen üstüne denk geliyor. Kalın mavi çizgiden bahsediyorum. Burada direnç oluşturmuş vaziyette. Aynı zamanda bu seviyeye çok yakın bir 200 günlük hareketli ortalama var. Biliyorsunuz 200 günlük hareketli ortalamada eğer fiyat seviyesi aşağıdaysa direnç görevi görüyor. Yani burada satışlarla karşılaşılabiliyor. Ki ilk etapta öyle olmuş ancak fiyatlamanın hala olumlu seyrettiğini, Ethereum'un tekrar yeşile döndüğünü bugün görüyoruz. 1600 seviyelerinin üstüne hem Fibonacci seviyesi hem düşen trendin üstü hem de 200 günlük hareketli ortalama açısından oldukça kritik seviyeler. Bu seviyelerin üzerine atmamız Ethereum fiyatını destekleyecek ve hızlıca bizi 1700 seviyelerine götürebilme potansiyeli taşımaktadır. Aşağıda ise yine olumsuz senaryoda makroekonomik anlamda olumsuz gelişmeler sonrası eğer olursa yani Fibonacci 0.5 seviyesine denk gelen 1450 seviyelerine bir hareket görülebilir. Altcoin'lerden de biraz bahsetmek istiyorum. Özellikle mesela Chiliz'den bahsettik. Olumlu Dünya Kupası yaklaştığı için olumlu bir fiyatlama var Chiliz tarafında. Çeşitli fan tokenlardan da yine olumlu anlamda destekleniyor. Burada hem yatay destek 0.16 dolar seviyeleri hem de 200 günlük yine hareketli ortalamadan destek bularak olumlu bir fiyatlama yapan Chiliz var. Yaklaşık yani buradan bakıyorum hemen hemen 2 haftada %75'in üzerinde %80'e yakın bir fiyatlamayla karşılaşması Chiliz'de. Yani yatırımcıların dediğim gibi Dünya Kupası öncesi bayağı bir ilgisini çekmişe benziyor. Buradan Fibonacci 0.78'den red yemiş gözüküyor ilk etapta 0.27 dolar seviyelerinden. Ancak buradan red yemiş olmamıza rağmen Fibonacci 0.618 bizim destek seviyesi olarak karşılayabilir. Buradan alacağımız destekle tekrar 0.27 dolar seviyelerini aşmamız Chiliz açısından mümkün. Fiyatlamanın ve görünümün genel anlamda olumlu olduğunu Chiliz açısından söyleyebiliriz. Yine geçen haftanın olumlu tokenlarından yine Fantom'a bakmak istiyorum ben. Hızlıca geçen haftadan böyle 50 günlük hareketli ortalamadan güç alıp buradan hızlıca yükselen ve Fibonacci 0.78'den yine bu direnç seviyesini hızlılıkla aşmayı başaran, ardından geri çekilip onay alan ve 0.30'ların üzerine de atan 0.31'lere kadar yükselen bir Fantom vardı. Ancak dediğim gibi hafta sonu bu kripto para piyasası üzerinde mini bir kriz yaşanınca geri çekilmiş. Aynı zamanda da düşen trendin yine üst bandından geri çekilme yaşayan ilk etapta red yiyen bir Fantom var. Buradaki 0.78'e denk gelen Fibonacci 0.25 dolar seviyeleri oldukça önemli. Buradan destek aldığımız sürece, bunun altına düşmediğimiz sürece tekrar bizim yolculuğumuz 0,30 seviyelerine kadar olacaktır. Aksi halde tekrar 0.25'ler görülebilir. Ancak fiyatlamanın ve genel görünümün olumlu olduğunu ben değerlendiriyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Alper. Şöyle bir 2-3 ay öncesine dönersek 20 bin bandıyla birlikte aslında Bitcoin'de ve altcoin'lerde de hareketli, hareketli günler yaşıyoruz. Ve bugün yani o yeşil mumları görmek bile bir nebze yatırımcı için moral oldu, değil mi?
Tabii ki tabii şu andaki resim zaten faiz oranlarının yükselmesine rağmen şu anki resim belirsizliğin geride kalması açısından daha tutarlı, daha olumlu. Piyasada alışmış gözüküyor zaten.
Evet.
Yönünü yavaş yavaş yukarı çevirmiş de gözüküyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğin için. Perşembe günü enflasyon verisi gelecek. Onu da takip edeceğiz.
Evet.
Şimdilik programımızın sonuna geliyoruz ve hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendiriyor oluyoruz. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.